Herkese merhaba. Python Turtle eğitimlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki dersimizde e, modülümüzün penceresinin oluşturulması ve ayarlarını yapmıştık. E, bu dersimizde e, bir Turtle objesi oluşturarak e, çizim yapmak üzere e, onun metotlarını işleyeceğiz. E, başlayalım. Öncelikle e, Turtle modülümüzü projemize ekleyelim. Evet, şu şekilde ekledik. Ee, hemen bir ekran oluşturalım, sahne oluşturalım veya pencere, hangi ismi tercih edersek. Evet, şu şekilde oluşturduk. Ekranımızın açık kalmasını sağlamak için onu bir döngüye alıyorduk. İlk dersimizden hatırlarsanız. Evet, while loop döngüsü. Ve kodlarımızı bu araya yazacağız. Hemen bir tane turtle nesnesi oluşturalım. Ee, şu şekilde turtle class'ından. Artık bu nesne sayesinde turtle class'ımızın metotlarına erişebiliriz. Bunlardan ilki shape e, metodu. Bizim turtle'ımıza şekil veren metot. Turtle e, kütüphanesinin içinde e, altı tane kendi içinde gelen şekil var. Bunlardan bir tanesi turtle, yani modülümüze ismini veren şekil aslında. E, diğerlerinde beş, altı hemen yapalım. Bir tane klasik. Klasik e, mouse imleci gibi öyle düşünebilirsiniz. Triangle üçgen. Square kare. E, circle var bir tane de. Bu da daire. Bir tane de arrow var. Ok şeklinde. Bunlardan istediğimizi seçip kullanabiliyoruz. Çalıştıralım bir. E, sonuncu en son arrow dediğimiz için arrow şeklinde, ok şeklinde gözüktü. Tabi e, dışarıdan GIF dosyalarında biz e, turtle'ımıza şekil olarak giydirebiliyoruz. Bunun için öncelikle ekranımıza o GIF dosyasını e, yüklememiz lazım. Add shape ile eklememiz lazım şu şekilde. Bu e, GIF dosyasını kendi hazırladığımız veya internette indirdiğimiz GIF dosyasını burada projenin içine koyduk. Eğer aynı dizinde aynı sıradalarsa, aynı dizindelerse ekstra yolu belirtmeye gerek yok. Direkt ismini yazarak e, buraya ekleyebiliyoruz. Ama ben assets klasörün içine koydum. Şuradan göreli yolu kopyalıyoruz ve tırnak içinde bir string değer olarak burada belirtiyoruz. Bunu belirttikten sonra artık turtle'ımızın şeklini bu GIF dosyası olarak belirleyebiliriz. Aynı şekilde shape'in içine de e, bu yolu belirtmemiz gerekiyor.
Çalıştırdığımızda şu şekilde gördüğünüz gibi güneş dosyası, güneş GIF dosyası bizim e, turtle'ımızın şekli. Tabii biz bu güneşi şimdi kullanmayacağız. Buradan şeklin birini seçerek turtle'ı seçelim ve turtle'la devam edelim metotlarımızı incelemeye. Shape'ten sonra shape size diye bir e, metodumuz var. Bu da adı üstüne anlaşılacağı üzere bizim şeklimizin boyutlarını veriyor. Buraya iki tane değer yazarak biz şeklimizin x ve y eksenindeki uzunluğunu belirliyoruz. E, büyük biraz daha kaplumbağamızı gördüğünüz gibi az küçüktü, büyük hale geldi. Şeklimizi büyüttük burada. Ee, bir diğer özelliğimiz ise hızı. Evet. İngilizce hız speed. Oradan geliyor zaten. Speed'i şu şekliyle. Bu speed içine hem integer hem string değerler alabiliyor. E, sıfır yazarsak en hızlı haliyle. Sonra bir ile on arası bir en yavaş olmak üzere ona kadar hızımızı arttırabiliyoruz. on en hızlı. sıfır ise aslında böyle ışınlanma gibi bir şey. E, ayrıca içine biz string değerler de yazabiliyoruz tırnak içinde. Bunlar neler mesela? Tırnak içinde slow, slowest, en yavaştan başlayalım. Sonra virgül, slow, sonra virgül, tekrar normal, hızlı, fast ve fast'in süperlatifi olan fastest yazarak en hızlı şekilde bunları da yazabiliriz tırnak içinde olmak şartıyla. Şimdi tabii bu bir çizim editörü olduğu için hareket etmesi lazım. E, turtle nokta forward ileri doğru hareket eder ama nasıl ileri doğru hareket eder? Yönü ne tarafaysa o tarafa doğru hareket eder. Yani bu sağa ya da yukarıya doğru hareket et anlamına gelmiyor. Yönünün baktığı tarafta ileri doğru hareket eder. Bunun içine biz integer değerler veya float değerler yazabiliyoruz. E, pozitif yazarsak ileri, negatif değerler yazarsak da geri hareket edebiliyor. Mesela yüz değerini yazdık. Ha, bunun bir de e, bir kullanılan yolu daha var. O da kısaltması. Yani F D yazarak da bu şekliyle e, bu işlemi yaptırtabiliyoruz. Çalıştıralım. E, şuradan gördüğünüz gibi çizmeye başladı hemen. E, iki yüz piksel ilerledi. Çünkü yüz forward'dan yüzde F D'den iki yüz piksel ilerledi. Çünkü yönü sağ tarafa baktığı için sağ tarafa doğru ilerledi. Şimdi bunu bir de tersini yapalım. Backward diye çoğalttık tabi. Şurayı Back yazacağız. E, şurada da backward'da da şurası B K kısaltması. Bir de e, aslında bunun bir yöntemi daha var. Back yazarak, direkt back yazarak da bu işlemi yapabiliyoruz. Bu da içine aynı şekilde e, integer ve float değerler alabiliyor. Eksi yazarsak da e, ileri doğru hareket edecek. Yani geri doğru hareket etmenin zıttı olarak ileri doğru hareket etmiş olacak. Burada üç tane metodumuz aynı görevi üstleniyor. Tabi bir de kaplumbağamızın yön özelliği, yani dönme var. Ee, bunu da yapalım. Pardon, kaplumbağa değildi. Turtle demiştik. Turtle nokta e, right sağa döndü. İçine e, açısal değerler alır. Mesela doksan derseniz sağa doğru doksan derece döner. E, bu da aynı şekilde bunun da kısaltması var. Şu şekilde R T diye. Aynı şekilde bir de sola döndürelim. Bu da İngilizce left kelimesi. Biliyorsunuz sol demek zaten. Gayet anlaşılır. Mesela kırk beş derece sola dönsün. Bunun da aynı şekilde bir kısaltması var. L T. İçine açısal değerler alıyor dedim. Yani evet, şimdi az önce bir çalıştıralım. Bak şeklimizi şu şekliyle gitti, geri geldi. Değil mi? İlk önce sağa doksan derece döndü. Sonra e, bir bakalım. Tabii doksan doksan döndü. İki tane kod oldu. Bir de kırk beş kırk beş derece sola döndü iki defa. Ve o şekilde o şeklini aldı. Burada tabii kalem çiziyor direkt. Çünkü bu bir çizim editörü. E, default olarak çizerek başlıyor. Fakat biz bunu çizmesini engelleyebiliyoruz. Onu da pen up e, metoduyla yapacağız. Şu şekilde. Kalemi kaldırır bu. Tamam mı? Bunun bir de çizmeyi engeller, yani çizimin engeller. Bunun bir de kısaltması var. P U diye, yani pen up'ın kısaltması. Tabi bazen çizmeyi kaldırıp bazen çizmeyi tekrar aktif hale getirmemiz gerekiyor. O zaman da pen down, pen down diyoruz şu şekliyle. Tabi bunun da e, yani bunun kısaltması varsa bunun da kısaltması vardır gördüğünüz gibi. Bu da P D şu şekliyle kısaltabiliyoruz. Tabi çizimi indirdik, tekrar kaldırdık. Şimdi çizim yapmaya tabii ki devam edecek burada. Ee, burada tabii bir de kalemin boyutunu belirleyebiliyoruz. Boyutu. Hatta şurada bir e, şu arada bir kaldırdıktan sonra biz turtle'ı bir e, biraz yürütelim. F D diyerek mesela e, yüz adım Bir gitsin. Hatta elli gitsin. E, ekrandan çıkmasın. Sonrasında bunu tekrar turtle nokta bir süre de forward kullanalım. Aynı işlemi yapan. Bir elli daha gitsin. Yani kal-, çizim kalkacak, elli gidecek, indirecek, tekrar bir çizecek. Yani bir boşluk olacak arada. Ee, gördüğünüz gibi bakın. Şurada şu arada bir elli piksellik boşluk var. Sonra elli piksel daha çizdi. Kendi şekli büyük olduğu için çizgi, e, Turtle'ın alt kısmında görünmüyor. Şimdi tabi bundan sonra bir de kalemimizin, e, boyutunu ayarlayalım. E, Turtle kalemimizin boyutu pen size. Kendi boyutu neydi? Shape size'dı. Bu da pen size. Bunun içine mesela beş gibi bir değer yazdığımız zaman bu kalemin, e, boyutunu beş piksel gibi bir değere çıkartmış olacak. Bunun da bir diğer şeyi var. Width. Direkt width yazarsak bu da aynı şekilde, e, bizim çizimde kalemimizin boyutunu ayarlamış olacak. E, tabii çizim yapmadığı için şöyle bir şuradan yapalım ve bunu yüz yapalım. Artık sahneden çıkarsa da bilmiyorum. Bakalım. Gördüğünüz gibi bakın kalemin boyutu şu noktadan itibaren kalınlaştı. Bu da o işe yarıyor. Ee, Turtle'ımızın metotlarıyla ilgili ilk dersimiz bu kadar. Ee, ders süresini on dakikayı geçmemeye çalışıyorum. Çünkü, e, sıkıcı olabiliyor bazen. Bu şekilde devam edeceğiz. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, yorumlarda da, e, ders anlatış şeklimi, e, yorumlamanızı bekliyorum. Ona göre kendimi geliştirmeyi de amaçlıyorum. Diğer derste görüşmek üzere.